Buradan Sağlık Bakanlığı'nı kafes dövüşüne davet ediyorum. Ayıptır yani. Arkadaşlar bu adam çok kaşındı. Eğer isterse kafes dövüşüne gelsin, ben hazırım. Murat Boz mudur neyin nesiyse. O Murat Boz. O yüzden dolayı Barış mısın nesin? Senin kafes dövüşüne davet veriyorum. Şimdiden aranızda bay... Hangi? Buradan bütün hemşerilere sesleniyorum. Hemşire midir onlar neyse artık Fatih Hoca'nın başındakileri. Onları da kafes dövüşüne davet ediyorum. Madem Fatih Hoca'yı davet ettiniz. Kafaları kafes dövüşüne davet ediyorum. Üç kafalar eğer soğan erkeği değilsen. Götürüyorsa kafes dövüşüne gel lan Acun Ilıcalı. Söyle Ece Erken arkandan sallamış diye. Eğer bu doğruysa seni kafes dövüşüne davet ediyorum.
Ama var ya bak sana bir şey söyleyeyim mi? Herkes bizim Amerikan güreşimizi bekliyor ha. Yani bir gün gerçekten bir kafes dövüşü yapalım senden ha.
Hakan Hatipoğlu az adam olmayı öğren. Tamam mı? Adam olmayı öğren. İstediğin gel Acun abi sana kafes dövüşünü ayarlasın. İstediğin zaman arkadaşlar kafes dövüşüne çağırdım. Ee, Murat Şefi. Kendisi korktu benden. Dedim. Kerimcan artık haddini aştın. Engellemişsin beni Instagram'dan. Seni kafes dövüşüne davet ediyorum. Hadi bakalım. Enes Batur kafes dövüşüne.
Sen YouTube'a başladın mı daha iyi olacak değil mi abi?
Baba bir dakika. Bu Enes Batur niye kafes dövüşüne gelmiyor ya?
Daha
Nusret çok mu istiyorsun boks yapmasını? Ben hazırım. İstediğin zaman kafes dövüşüne girebiliriz. Gel lan kafes dövüşüne Mehmet Öz. Götün yiyorsa gel lan. otuz biri çeken kimse uçakta. Ben ismini bilmiyorum ama böyle bir duyum aldım. Ayıp ya. Ayıp. Bu kişiyi kafes dövüşüne davet ediyorum. Bak gel hadi. Futbol sahasında değil kafes dövüşünde cevabının verilmesini bekliyorum. Ve Arda Turan'ı kafes dövüşüne davet ediyorum. İstiyorsan gel kafes dövüşüne, smackdown dedin ama fake olmasın. Gerçek olsun. Boom Berkcan Güven. You afraid from me. Bana koyacağım ben o koronavirüsünün. Gelsin o kafes dövüşüne var ya onun.